Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız, havanın detaylarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz yüksek basınç alanı etkisi altındayız. Bugün de yine yüksek basınç etkisi altında kalmaya devam ediyoruz. Birkaç gün daha yüksek basınç alanı etkisi altında kalacağız. Kararlı bir yüksek basınç alanı bu. Ee, uzun vadeli etkili olacağı benziyor ve bir blokaj oluşturmuş durumda şu anda Türkiye üzerinde. Hatta şu anda Avrupa merkezli bir yüksek basınç alanı etkisi altındayız. Geniş bir coğrafyayı etkiliyor. E, dolayısıyla böyle kararlı, tabakalı, stabil hava koşullarını taşıyor gittiği her yere. Şu anda ülkemizde de düşey ve yatay yönde hareket minimum seviyede, yani rüzgar oldukça sakin ve e, rüzgarın sakinliği beraberinde havanın kararlı yapısı, düşey yönde sıcaklık artışı gibi parametreler beraberinde sisin oluşumu için uygun koşulları sağlıyor. Gece ve sabah erken saatlerde sis konsantrasyonu oldukça yüksek. Sis biliyorsunuz aynı zamanda hava kirliliği, böyle sisli puslu havayı teneffüs etmek zorunda kaldıysanız bilin, bilin ki bu akciğer sağlığınız açısından çok iyi bir durum değil. Biz pek böyle soluduğumuz havada su buharı istemeyiz. Ama şu anda bu koşullar, yani şu içinde bulunduğumuz e, koşullarda sadece hava kirliliği yaratan tek etken sis değil. Şu anda bütün salınan emisyonlar yer seviyesine yakın alanda asılı kalmaya devam ediyor. E, mevsim kış, mevsim kış olduğu için yani hepimiz işte doğalgaz, hatta belki kömür kullanan bile var. Enerji, ısınma ihtiyacı sebebiyle havaya salınan emisyonlar bir yanda, sanayi sebebiyle havaya salınan emisyonlar bir yanda e, ve bir diğer yanda araçlardan salınan emisyonlar diğer yanda. Evet, şu anda elektrikli arabaların da kullanımını, kullanımının yaygınlaştığını biliyoruz. Ama yine de hala çoğunluğun benzinli araçlar olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla emisyon, araçlardan salınan emisyon konsantrasyonu da şu anda çok fazla olduğu için karbonlu ve azotlu bileşikler araçlardan da havaya fazla miktarda, fazla fazla miktarda salınıyor. Şimdi bunların salınmasının ötesinde havanı, havada yere yakın seviyede asılı kalmaya devam ediyorlar. Her yeni günde de yeni emisyonlar sürekli salındığı için üstüne eklene eklene devam ediyor. Dolayısıyla kirlilik yüksek. Şimdi yüksek basınç alanının bir blokaj oluşturacağını ve uzun süreli olduğunu Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınımın pozitif fazla olmasından da biraz biliyoruz. İkisi pozitif fazla, ikisi pozitif fazla olunca ne oluyor? Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınım pozitif faza geçtiği an bir kere Arktik salınımın pozitif fazı biliyorsunuz kutup bölgesindeki soğukların kutup bölgesine çekilmesi üzerine bir durum. Atlantik Okyanusu'ndaki pozitif fazda Atlantik Okyanusu'ndaki basınç sistemlerinin çok kararlı hale gelmesi. Ki şu anda Avrupa üzerinde Avrupa'yı da etkileyen çok kuvvetli bir yüksek basınç alanı var bizim üzerimizde. Bu da kuvvetli bir blokaj oluşturacak e, ve sistemlerin Türkiye içlerine, hatta Avrupa içlerine girmesini büyük ölçüde engelleyecek gibi gözüküyor. Ama Türkiye üzerinde biraz daha kararlıca duruyor. Uzunca bir süre daha kalacak gibi de görünüyor. Şimdi önümüzde hafta sonu var. Hafta sonu da tabii ki hafta sonu havası da etkilenecek. Önümüzdeki haftayı da etkileyecek bu yüksek basınç alanı. Uzun vadeli bir yüksek basınç alanının getirdiği kararlı tabakalı hava koşulları bizimle birlikte olacak. Şimdi genel olarak yağışsız bir gökyüzü var. Tüm Türkiye'de yağışsız, güneşli, çok açık diyemeyeceğiz. Neden? Hafif sis pus var kendi içerisinde yüksek basınç etkisi altındayken. Sis pus biraz görüşü düşürecek, hava kalitesini etkileyecek. Dolayısıyla biraz böyle bir durum var. Ve ne diyoruz? Kirlilik değerleri yükselecek diyoruz bir yandan. Ama hava sıcaklığı şu anda Mart normallerinin üzerine çıkmış durumda. Fakat geceler öyle değil. Geceler çok çok serin. Gece gündüz sıcaklık farkı fazla. Hastalık havası sezonu başladı. Evet, soğuk havada da üşütüyoruz ama yani gün içerisinde maruz kaldığımız hava değişikliği fazla olduğu zaman farkında olmadan bağışıklığımız düşüyor. O çok fena. Yani kışın soğuk havaya çıktığınızda biliyorsunuz ki soğuktasınız, üşüyorsunuz ve o sırada gayet bilinçli bir şekilde bir yandan da hasta olma ihtimaliniz zihninizin bir köşesinde dönüyor. Çünkü evet, bu soğuk beni zaten zorluyor kısmını, yani bağışıklığınızın düştüğünü aslında hissede hissede, fark ede fark ede yaşıyorsunuz. Ama böyle havalar öyle değil. Yani bu havada şu anda sıcaklık on dört derece bugün günün en sıcak saatinde ama gece dört derece. dörtten on dörde gittiğimiz o salınım işte biz çok fark etmesek de bizim bağışıklığımızı düşürüyor. Dolayısıyla böyle zamanlar hastalık açısından bizi daha savunmasız yakaladığı için daha riskli. Yani çok soğuk havada evet zaten kat kat giyiniyoruz, termal içlikler giyiniyoruz, işte atkılar, bereler, hazırlıklıyız buna, tamamen hazırlıklıyız ama böyle havada öyle değil. Biraz kıyafetleri inceltmeye başladık. İşte biraz dışarıda daha fazla vakit geçirmek istiyoruz. Hava çok güzel görünüyor. Böyle bir davetkar. Havanın bu davetkarlığı içerisinde tabii ki e, biraz daha hazırlıksız yakalanma ihtimalimiz söz konusu. O yüzden e, ne yapıyoruz? Biz e, bu detayı unutmuyoruz. Farkında olmadan bağışıklığımızın düştüğü ve bizi virüslere açık hale getirdiğini bu tür havaları unutmayalım. Hastalık havası ihtimali yüksek o yüzden. Şimdi tüm Türkiye'de, tüm Türkiye'de hava güneşli ve açık dedik. Erzurum ve Kars'ta gece sıfırın altında on bir derece, Ardahan sıfırın altında on iki, e, hemen düzeltiyorum. Ağrı sıfırın altında on iki, Ardahan sıfırın altında yirmi derece. Şimdi gündüzler evet ısınıyor ama geceler hala buz.
Tüm Türkiye'de gece çok düşük rakamlar ölçülüyor. İç Anadolu'da donma noktası civarında, işte İstanbul'da bile dört dereceye kadar iniyor gece sıcaklık. E, durum böyleyken gündüz sıcaklığın yükselmesi ama gece hala bazı noktalarda düşüşlerin de devam etmesi ve sıcaklığın çok soğuk bir noktada olması tabii ki bizi etkiliyor hastalık havası açısından. Aman dikkat, hemen ekleyelim aman dikkat uyarımızı. Şimdi yarının tablosunda yine her yerde bolca güneş var. Yine yüksek basınç alanı etkisi devam edecek. Gece ve sabah erken saatlerde yine sis bizimle birlikte olacak. Hava kirliliği değerleri bugünden daha fazla yükselecek. Şimdi biliyorsunuz günden güne emisyonlar yer seviyesine yakın alanda asılı kaldığı için yarın bugünden daha kirli, işte cumartesi cumadan, pazar cumartesiden daha kirli olacak. Lütfen bu e, emisyon yükünü de unutmayalım. Cuma günü her yerde hava parçalı bulutlu dedik. Cumartesi günü de her yerde hava yine parçalı bulutlu. Gece sis pus devam edecek. Cumartesi günü de yine hava sıcaklığı değişmiyor. Mart normallerinin hafif bir üstündeyiz. Çok da fazla yukarılara çıkamıyoruz. Hafif biraz üstündeyiz ama yine buzlanma ve don tehdidi iç ve doğu bölgelerde devam edecek. Pazarın tablosu da aynı. Pazartesinin tablosu da aynı. Salı ve çarşambanın tablosu da aynı. Yüksek basınç alanının o kuvvetli blokajı, o kararlı yapısı üzerimize çökmüş vaziyette bir hafta on gün süreyle böyle yüksek basınç alanı etkisi altında kalmaya devam edeceğiz. Hava sıcaklığı değişmeyecek, hava parçalı bulutlu olacak. Gece yine buzlanma ve don tehdidi devam edecek, sis devam edecek. Ne değişecek peki bu süreçte? Hava kirliliği değişecek. Kirlilik adım adım giderek üstüne eklene eklene artacak. O yüzden siz siz olun. Bu süreçte evet hava çok güzel ve davetkar ama bu da davetkarlığı içerisinde size akciğer sağlığınıza hiç de iyi gelmeyecek bir zararı olabilir. Biliyorsunuz böyle kirli, sisli, puslu, kirlilik konsantrasyonu, kirlilik değeri yüksek havayı solumak çok çok zararlı. Şimdi baktığımızda partikül madde konsantrasyonuna P M iki buçuk ve P M onun büyük şehirlerde Marmara bölgesinde ne kadar yüksek olduğunu gözlemleriz. Ee, yani verilere baktığımızda zaten görüyoruz. Tabii bunu gözle göremeyiz. Ee, onu hemen düzelteyim, hatalı algılanmasın. Ama kirlilik haritalarına baktığımızda e, Marmara'da, işte Batı Karadeniz'de, Kuzey Ege'de, e, bugün hemen şöyle bir baktığımda bunu kolaylıkla görebiliyorum. E, Doğu Anadolu'da e, çok yüksek bir P M iki buçuk, e, yani milyonda iki buçuk gibi düşünelim. Yani P M iki buçuk partikül madde konsantrasyonu parts per million, yani e, milyondaki birimi gibi düşünelim. E, P M iki buçuk konsantrasyonu ve e, iki buçuk mikrondan büyük, e, maddelerin, e, oranı parts per million olarak, e, biliyorsunuz değerlendiriliyor ve iki buçuk ve on, e, mikrondan büyük, e, maddeler iki, e, iki buçuk ve on mikron olarak iki farklı parametre olarak biz biliyorsunuz ölçüyoruz, e, kirliliği. iki buçuktan yüksek, e, ve on mikrondan, iki buçuk ve on mikrondan yüksek, e, değerler, e, olarak ölçüyoruz. İkisi bizim için önemli. İşte sanayi kaynaklı, işte karbon emisyonu kaynaklı atıklar genellikle bu ayağa giriyor. E, ve bu, e, bu birimlerde, bu, e, daha doğrusu bu parametrelerde parts per million, yani milyondaki, e, değeri ifadesiyle, e, ifadeleniyor. Dolayısıyla, e, yani bayağı bir konsantrasyon artışının büyük şehirlerde bu tür havalarda olduğunu, önümüzdeki süreçte de olmaya devam edeceğini hemen belirtelim. E, umarım çok karışık anlatmamışımdır, çok karışık <laughs> ifade etmemişimdir. E, şimdi dolayısıyla ne dedik? Değişen tek şey hava kirliliği olacak, giderek yükselecek dedik. E, milyondaki partikül konsantrasyonu parts per million miktarı giderek artacak P M iki buçuk ve P M on, e, partiküllerin. Şimdi bugün biliyorsunuz Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Akdeniz'de, e, toz taşınımı da hala yüksek. Ama yarın itibariyle o noktada toz konsantrasyonu azalacak. Ama Türkiye genelinde bir partikül madde konsantrasyonu, e, yüksek seyretmeye devam edecek. Kirlilik haritalarından da bunları takip edebilirsiniz. O zaman gözle görmüş olursunuz ne kadar bir kirlilik olduğunu. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Kirliliğe dikkat. Ee, böyle havalarda özellikle de işte birikim arttıkça günden güne artacak diyorum ya. İşte şimdi küçük küçük başladı. Önümüzdeki süreçte belki önümüzdeki hafta biraz daha zorlayıcı hale gelebilir bu kirliliğin artması. Öyle günlerde açık hava sporlarına çok fazla tavsiye etmiyoruz. Açık havada uzun saatleri çok tavsiye etmiyoruz. Hele akciğer ve kalp sağlığı probleminiz varsa sağlığınızı biraz etkileyebilir. Hava kirliliği de kendi içerisinde bağışıklığı düşüren bir etkendir. Bu süreçte hem hava değişkenliği, hava sıcaklığı değişkenliği, gün içerisinde maruz kaldığımız sıcaklık değişkenliğinin fazla oluşu hem de partikül konsantrasyonundaki artış sebebiyle hava kirliliği konsantrasyonunun yükselmesi de bizim bağışıklığımızı düşüreceği için hepimizi hasta edebilir. O yüzden böyle havalara biraz dikkat edeceğiz diyerek videoyu sonlandırıyorum. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenin lütfen. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.